Arabesk müziğin kraliçesi Güllü altıncı kattan düşerek hayatını kaybetmişti. Zeminin kaygan olduğu söylenmiş, gizli geçit iddiası ortaya atılmış, suçlamalar da peş peşe gelmişti. Olaydan günler sonra Güllü'nün düştüğü oda ve evi ilk kez görüntülendi. O gece birlikte eğlendiği kızının arkadaşının ifadesi de ortaya çıktı. İşte o yeni detaylar.
O gün bu banyodan çıktı. O kamera da zaten şurası.
Herkes tamam mı? O ne lan?
Güllü aşırı alkollü şekilde bu odaya girdi ve camın önüne geldi. Buradaki mesafede oldukça kısa gördüğünüz gibi.
Zemin kaygan denildi, daireler arasında gizli bir geçidin olduğu iddia edildi.
Küçük oda, dar alan ve kaygan bir zemindeyiz şu an. Gizli bölme var diye iddia edildiği alandayız.
Kanal D'de yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programı ekibi o eve girdi. Güllü'nün düştüğü oda ilk kez görüntülendi.
O vahim olay burada gerçekleşti. Kendisi bu camdan düşerek hayatını kaybetti.
Şüpheli bir şekilde düşerek can veren arabeskin kraliçesi Yalova'daki bu apartmanın altıncı katında yaşıyordu.
Güllü'nün hayatını kaybettiği evdeyiz. Bu Güllü'nün yatak odası. Güllü'nün yatak odasından çıkıyoruz. Zaten bu dış kapı. Günlerce görülen dış kapı bu.
Güllü hayatını kaybetmeden dakikalar önce bu banyodan çıkmıştı. O anlar kameraya böyle yansımıştı.
Herkes tamam mı? O ne lan?
Güllü o gün banyodan çıktıktan sonra o ne lan diye hitap edip bu odaya doğru yöneldi. Artık kameralarda görmediğimiz oda burası.
üç virgül elli üç promil alkollü olan ünlü sanatçı odaya girdi. İşte herkesin merak ettiği o olay yeri.
Odaya girdiğinde bu sürgülü cam açıktı. Kızı ve arkadaşı yatakta uzanıyordu. Güllü kızının ve arkadaşının ifadesine göre şu alanda, şu alanda oynadı ve oynarken dengesini kaybedip aşağı düştü.
Türkiye'nin günlerdir konuştuğu olayda zemin kaygandı iddiası da pek çok kez dile getirilmişti.
Burada ciddi anlamda bir kayan parkeden bahsedebilirim size. Şimdi bu camın mesafesine bakarsak gerçekten çok kısa bir mesafe. Kaygan zemin, sürgülü cam ve alçak bir pencere, denge problemi yaşayan alkollü bir kadın için düşme olasılığı çok yüksek.
Ben bu kadar alçak teras görmedim.
Güllü'nün menajeri yan evde oturuyordu. İki daire arasında gizli bir geçit olduğu iddiası ortaya atılmıştı.
Evet, burada bir kapı var ama tamamen Güllü'nün torununun kaldığı yatak odasına açılan bir kapı. Yan daireye geçecek bir alan zaten yok. Şurayı da bir görebilirsek zaten burada böyle bir gizli geçidin olması söz konusu değil. Buradan yan tarafa geçiş imkansız.
Olay gecesi evde bulunan Güllü'nün kızının arkadaşı olan Sultan'ın verdiği ifade ortaya çıktı.
O gün biz evdeyken başka kimse yoktu. Biz dışarıdayken de eve kimse gelmedi diye biliyorum.
O geceyi anlattı Sultan. Önce üçü salonda film izlemişti.
Filmden sonra birlikte müzik açıp oynadık. Biz odadayken e, bir roman havasından bahsediyorlar. O çalıyordu.
Güllü'nün düştüğü anı ise böyle ifade etti.
Aynaya bakıyordum. Geçirdiğim kaza sebebiyle alnımda iz var. Bu ize bakıyordum. O esnada Tuğyan dans ediyordu. Ben sese döndüm diyor. Döndüğümde Gül anne düşmüştü. Düşme anını ben görmedim.
Ardından Tuğyan'la koşarak aşağı indiklerini söyledi.
Aşağıya inerken yardım istemek için yan komşu olan Çiğdem'in ziline basıp koşmaya devam ettim diyor.
Güllü'nün ölümüne ilişkin devam eden soruşturmada yedi kişilik bilirkişi heyeti incelemelerini üç saatte tamamladı. Ünlü sanatçının kızı ve oğlu da oradaydı.
Gerekli açıklamalar onlar tarafından yapılacaktır.
Ailenin avukatı önemli bir gelişmeyi açıkladı.
Rahmetli Güllü Hanım'ın otopsi esnasında alınan örneklerinde D N A profili çıkmamıştır.
Ekipler gerçeği ortaya çıkarmak için soruşturmayı titizlikle yürütüyor.